Evet, rüzgarlı bir İstanbul gününden herkese merhaba. İnanabiliyor musunuz şu denizin değişik rengine? Bakın, inanılmaz ve orada Yavuz Sultan Selim Köprüsü de arzı endam ediyor İstanbul Boğazı'nda. Karşınızda Infiniti Q50 Lüks Spor Sedan. Infiniti markasının D segmentinde yer alan sedanıyla beraberiz. 4800 mm uzunluğa, 1820 mm genişliğe ve 1445 mm yüksekliğe sahip bir otomobil. Dingil mesafesi 2850 mm olarak geliştirilmiş. Bagajı hemen bir açalım, görelim. Bagajda maalesef elektrikli bir sistem yok. Şu şekilde manuel olarak açıyorsunuz. Konsoldaki bir düğmeyle de açılıyor gerçi ama sonra tekrar siz kaldırmak zorunda kalıyorsunuz. 500 litre hacminde bir bagaj var. Kapanması da şuradaki tutamak sayesinde kolayca gerçekleşiyor ama dediğim gibi elektrikli olmasını tercih ederdim. Şöyle bir aracı tekrar genel gördükten sonra rakiplerinden bahsedeyim. Bu aracın rakipleri BMW 4 serisi ve Mercedes'te C ile E'nin arasına denk geliyor. Tam bir rakibi yok. Audi'de ise A5. İsterseniz bir motoruna bakalım. Motor 211 beygir güç üretiyor. Şuradaki kolla kolayca açılıyor. Ve amortisörlü sisteme sahip. Zaten premium otomobillerden beklenen de bu. 2 litre turbo benzinli motor, 4 silindirli ve 16 supaplı. Infiniti Q50 ürün gamında 3 litre V6 ve 3.5 litre hibrit motor seçenekleri de mevcut. Motor kaputu uzun ve şuradaki kavisler gerçekten güzel gözüküyor. Bizim otomobilimiz Sport Tech donanımlı. Bu yüzden spor ön ve arka tamponlar söz konusu. Ayrıca spor süspansiyon da var aracımızda. İsterseniz şimdi bir de iç mekanı inceleyelim. Evet, otomobilin iç mekanına geçerken sürücü kapısını açıyorum ve kapı içine bakıyorum. Son derece kaliteli deri döşemeler var. Şurada halı kaplı bir eşya gözü yeterli genişlikte, hem su şişesi hem de farklı eşyaları alabilir. Şurası alüminyum, çok güzel. Burası da deri. 4 cam elektrikli, aynalar elektrikli. Ayna aynı zamanda elektrikli olarak katlanma fonksiyonuna da sahip. Ayrıca koltukta hafıza var. Koltuktan bahsetmişken hemen şuraya geçeyim. Her türlü elektrikli ön, arka, sırt, minder ayarları var. Aynı zamanda bel desteği de mevcut deri koltuğumuzda. Şu tarafta kumanda birimi olarak ESP on off tuşu, start stop on off tuşu ve bagaj açma. Bagajı buradan da açabiliyorsunuz ama komple açılmıyor. Gidip kendiniz kaldırmanız gerekiyor. Yol bilgisayarını resetleme tuşu ve reosta da burada. Şöyle kokpiti genel bir gösterdikten sonra içine gireyim.
Evet, hemen 3 kollu direksiyondan başlayalım. Sürüş sırasında bahsedeceğim. Çok özel bir direksiyon sistemi var burada. Üstünde de kumanda birimleri var. Sese, telefona, müzik sistemine, burada hız sabitleyici ve sınırlayıcıya, çeşitli sürüş destek sistemlerine kumanda edebiliyorsunuz. Alüminyum kulakçıklar vites değiştirmeye yarıyor. Otomobilin anahtarını herhangi bir yere koymanız yeterli. Sadece şu start stop düğmesine basınca motoru çalıştırabiliyorsunuz. Ana gösterge tablosunda 2 adet analog solda ve sağda, ortada 5 inçlik TFT dijital ekran var. O ekrandaki bilgileri de şu düğme yardımıyla değiştirip işte radyo ayarları, sürüş yardımcı ayarları, lastik basınçlarını görebilirsiniz. Size mesaj varsa görebilirsiniz. Yol bilgisayarına erişebilirsiniz. Bu tür ve pusulaya erişebilirsiniz. Bu tür ayarlar söz konusu. Evet, ilginç bir yapı burada var. Çift renkli dokunmatik ekran. İkisi de renkli, ikisi de dokunmatik. Üstteki navigasyon ve şuradan kumanda edilerek kameraya ev sahipliği yapıyor. Kamerayı açtım. Ön kamera, 360 derece çevre kamerası Nissan modellerinden de anımsayacağınız gibi. Geri vitese aldığınızda da geri görüş kamerası söz konusu oluyor o ekranda. Aşağıdaki ekransa radyo sistemine, şuradan ana menüye gelecek olursak ayarlar, bilgi, telefon ve birçok hem aplikasyon hem de kumanda birimine ev sahipliği yapıyor. Klima farklı olarak şuraya taşınmış. Klima ayarları buralardan yapılıyor ve kolayca yapılıyor. Şu an otoda mesela hızlı ve etkin çalışıyor çift yönlü klima. Hemen aşağısında ses açma, kapama butonu ve radyo sisteminin çeşitli kumanda birimleri var. Şunu şöyle alırsam daha rahat gözükecek. Hem sürücü hem yolcu koltuğunda ısıtma mevcut. Burada küllük. 7 ileri otomatik şanzımanın vites kolu son derece güzel tasarımlı. PRND ve buraya çekince artı eksi konumları mevcut. Şu kumanda birimi bana BMW'nin iDrive'ını anımsattı. Çünkü hem döndürmeli, hem yukarı aşağı sağ sol kaydırmalı, hem de basmalı. Yani fonksiyon olarak iDrive'a çok benziyor. Bu düğmeden de sürüş modları seçilebiliyor. Şurası çok güzel bir malzeme, alüminyum. Burada iki bardaklık var. Şurada da derince bir eşya gözü içeren bir kol dayama var. Üstü deri kaplı, çok güzel. Şurada derince bir torpido gözü var. Bu arada kol dayamanın içinde auxiliary girişi ve USB girişi olduğunu söylemeyi unutmayayım. Malzeme kalitesi son derece güzel. Evet, iç mekandan söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
Evet, Q50'nin arka koltuğunu incelemeden önce şuradaki tasarım detayına dikkat etmenizi rica ediyorum. Gördüğünüz gibi çok farklı bir tasarım var orada. Ve şöyle de bir fonksiyonel özelliği var. Şurası şöyle gelip gittiği için iniş biniş rahat, kafanızı vurmadan inip binebiliyorsunuz otomobile. Kapı içinde herhangi bir göz yok. O bir dezavantaj ama malzeme kalitesi son derece yüksek. Koltuk arkalarında cepler var. Şaft tüneli çok yüksek. O yüzden bu aracın arka kısmı maalesef iki kişilik. Çocuk koltuğu bağlantıları çok rahat yapılabiliyor. Kol dayama şöyle açılıyor ve içinde ikili bardaklık var. Havalandırma kanalları arkaya da üflüyor. Aynı zamanda şurada bir de küllük var. Diz ve omuz mesafeleri son derece yeterliyken baş mesafesi, ben 1.78 boyundayım. Nizami şekilde oturduğumda iki parmak kadar kafamın üstünde boşluk kalıyor. Onu da belirteyim. Evet, şimdi sürüşe geçebiliriz. Otomobilin farklı özelliklerinden bir tanesi de el freninin olmaması. Onun yerine ayak freni var. Eskiden Mercedes ve Chrysler modellerinde bu tip araçlar kullanmıştım. Frene basıp ayak frenini boşa alıyoruz ve sonrasında şanzımanı D konumuna getirerek gaz verip yola çıkıyoruz. Evet, şimdi Q50'nin direksiyonuna geçtik. Kullanmakta olduğumuz otomobilde 2.0 litrelik turbo benzinli motor var. 211 beygir güç üretiyor ve maksimum torku ise 350 Nm. Biraz performans verilerinden bahsetmek istiyorum size. 0-100 km bölü saat hızlanma süresi 7.2 saniye. Bu bayağı iddialı bir rakam. Yaklaşık 1,5 tondan daha fazla 1692 kiloluk boş ağırlığa sahip bir otomobil için. Maksimum hız da son derece iddialı. 245 km bölü saat. Şimdi bu lüks sportif sedan çok önemli bir özelliğe daha sahip. Bu motor verilerinin haricinde. O da direksiyon sistemi. Direksiyon sisteminde bildiğimiz gibi genelde tekerleklerle direksiyon arasında rot kolu olur. Infiniti'nin geliştirdiği bu sistem dünyada ilk ve Drive-by-wire diye geçiyor. Direkt bir direksiyon, yani fiber kabloyla bağlı, dijital direksiyon olarak da adlandırılıyor. Direksiyona verdiğiniz en küçük bir emir, bakın, anında yansıyor. Anında yansıyor tekerleklere. Gördüğünüz gibi çok direkt bir direksiyon. Benim çok hoşuma gitti. Son dönemde kullandığım en iyi direksiyon diyebilirim.
Bunun haricinde 7 ileri otomatik şanzımana sahip Infiniti Q50. Aynı zamanda burada alüminyum kulakçıklar var direksiyonda. Sol tarafta eksi, sağ tarafta artı olmak üzere. Vitesleri isterseniz kendiniz de manuel olarak değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz bir deneme yapalım. Şu an eksiyle 6'ya aldım, 5'e aldım, 4'e aldım, 3'e aldım ve 2'ye aldım. Evet, gaz veriyorum. 3'e attım. 4'e attım. Hem sportif bir ses hem de çok zevkli bir kullanım sunuyor. Aynı zamanda vites kolunu sola çektiğinizde de ileri ittiğinizde artı, geri çektiğinizde eksi olarak vites değiştirebiliyorsunuz. Bunun haricinde Q50 için anlatmam gereken özelliklerden bir tanesi de arkadan itişli olması. Bu da sürüş dinamikleri açısından sürüş zevkini arttıran bir özellik olarak dikkat çekiyor. Önde ve arkada bağımsız süspansiyon var. Önde genelde zaten hep bağımsız görüyoruz ama arkada her otomobilde görmediğimiz bir şey. Arkadaki bağımsız süspansiyon hem güvenliği hem de konforu arttırıyor açıkçası. Otomobilin fabrika verisi ortalama yakıt tüketimi 6.5 litre bölü 100 kilometre. Karbondioksit salımı ise 151 gram bölü kilometre olarak geçiyor. Otomobilde ayrıca çeşitli sürüş modları da var. Şu orta konsoldaki düğmeyle rahatça seçilebildiği üzere Car, Standard, Sport ve Personal adlı, şurada yazıyor hepsi. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben şu an standartta yol alıyorum. Infiniti merkezi Hong Kong'da olan Japon bir marka. Nissan'ın premium markası. Ve 50 ülkede satılıyor. Japonya, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve İngiltere'de fabrikaları var. Bu yıl yani 2017 yılında Meksika'da da bir fabrika açılacak ve 5 ülkede üretim yapan bir üretici konumuna gelecek. 2008 yılında Avrupa pazarına girdi Infiniti markası ve 2009 yılından bu yana Citroen, DS, Subaru gibi diğer markaların da distribütörlüğünü yapan Bayraktar Grubu tarafından Türkiye'de temsil ediliyor. Infiniti Q50'nin 2.0 turbo benzinli motor seçeneğinde iki donanım versiyonu var. Bir tanesi Premium, bir tanesi de bizim bu kullanmakta olduğumuz Sport Tech. Premium versiyonu fiyatı 69.000 Euro'dan başlıyor. Bizim kullanmakta olduğumuz aracın bas fiyatı ise 83.443 Euro. Evet, bir test videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.